Merhaba arkadaşlar. Bugün size iyi bir haberim var. Artık hep beraber Minecraft oynayacağız arkadaşlar. Yani 10 kişilik bir sunucu açtım. Realms. O Realms'te arkadaşlar mesela bakalım. 10 kişi gelebiliyor arkadaşlar. Mesela ben burada hepinizi ekleyeceğim arkadaşlar. Buradan herkese ekleyeceğim ve bu Realm'de oynayacağız. Mesela yeni dönem başlıyor arkadaşlar. Herkes bana ismini söyle. Ya hatta benim ismim Beyaz Aslan 79. Herkes bana istek atsın. Mesela şimdi hepsini çıkarayım. Herkes bana istek atsın. İsmim Beyaz Aslan 79. Yeni dünyayı oluşturuyorum. Arkadaşlar yükledi arkadaşlar. Dünyanın ismi arkadaşlar Herobrine lanetli. Ve etkinden şu bunları kaldırman gerekiyor. Bunlar bilinmiyor. Tamam. Lanetli Herobrine dünyası arkadaşlar. Benim dünyama katılabilirsiniz. Benim dünyama katılın. Benim ismim mesela Beyaz Aslan 79. Buraya Beyaz Aslan 79 yazacaksınız. Bakın ben çıkıyorum. Bunu arkadaş ekle diyeceksiniz. Ben de arkadaşlar istek geldiğinde isteklerden kabul edeceğim. Hadi görüşürüz. Bay bay.